Evet, Resident of Evil'ın bir videosu var. Resident Evil dokuz Requiem'in bir yeni oynanış videosu var. Hiç izlemedim yani, dün paylaşılmış, yirmi dört saate falan yakın oluyor. Hatta bir gün önce yazıyor. Leon Boss Fight diyor. Testere adam var. Grace ve daha fazlası varmış. on iki dakikalık yeni gameplay diyor. Ama video on üç kırk beş, bilmem ben. O zamansa videoya başlıyorum. Videonun sesi çok mu iyi mi bilmiyorum. O B S'ten iyi gibi gözüküyor. Vay koçum vay.
Six, code six. All staff initiate emergency protocols.
Alt yazılar ha, kullanılmıyor, tamam.
Mister Kennedy, we need to leave immediately.
What's going on?
I don't know what's happening. Some kind of mass hysteria. The hospital is on lockdown.
Abla geliyor abla.
Doctor.
Hayda. Abla helak oldu. <laughs>
I think I want a second opinion.
Aa, boss fight bu mu? Evet, bunu görmüştüm. Testere bileme işini. Aman balta bileme. O ne lan? Oy. <laughs> Ne diyorsun? Özel tabanca mıydı o? Zombilerin tepkileri güzel olmuş.
Nice.
Bunları göstermişlerdi ya. Yerden şeylerin silahlarını almayı falan. Ama iyiymiş. <laughs> Özel hareketi var ya, arkaya geçiyor da sıkıyor. O çok iyi ya. Oy. Bu ablamızın olayı ne acaba ya? Grace'in değil, zombinin. Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol. Heh, Leon yetişti.
Hey, over here.
<laughs> İçi dışına çıktı elemanın.
You okay?
Yeah. Thanks.
Leon Kennedy, D S O.
C S O. Uh, I'm Grace. Um, Ashcroft. Uh, F B I.
F B I. What are you doing here?
<laughs> Someone kidnapped me.
Victor Gideon.
Uh, I don't know.
Well, we should leave.
Hayda. Bunu yapma ya. Kameradan gene izleyen dayılar. Kamerada değil la. Olay yerinde.
What does Victor want with you?
What? I, um... I, uh, what do you mean?
Grace. He grabbed you for a reason.
Wait, you're, you're D S O. That's the, uh, uh, the, the Counter-Bioterrorism Agency, right?
Take this.
Çabuk al, çabuk al, kapanıyor bak.
You might need it. Now go.
Kim geldi? Bakın ben geldim.
<laughs> Hoş geldin, eyvallah takip için. on bir kırk iki öğleden sonra. Gece yarısı neredeyse.
I hope.
Silah çok iyi ya. Grace gözünden oynanış bu sanırsam. Sinematik değil. Evet. Joystick'le döndüğü için daha tatlı dönüşler yapıyor. Aynen. O ne oğlum, oraya tabancayı mı yerleştireceksin? <clears throat> O asansöre benziyor ama çözemedim. Hayda. Kasap Bahtiyar. Ha niye gözüktün ki şimdi sen ona?
Koy bir tane o silahla. Oy.
Jesus.
Zombilere şey demişlerdi. Ee, bir önceki e, showcase'te. Ee, zombi olmadan önce ne iş yapıyorlarsa, en son ne yapıyorlarsa falan akıllarında o kalacak falan diye. Bak bu dayı da kasapmış mesela, ondan dolayı hala vurmaya devam ediyor. Adamın hedefi o. Tabii bizi de bir artık et olarak gördüğü için sanırım bize de giriyor. Yaşayan bir şey. Bak bu ablamız da temizlikçi mesela, evet. Artık elleri kanıyor. Ama kendini kontrol edemiyor işte. Bak bu abim ışıkları arıyor mesela. Gördü mü bizi? Aa, buranın müdürü falan mı? Bu ne? Işığı niye kapatıyor bu mal? Çok yakmasın diye mi? Yalnız bunun puzzle'ı da böyle sanırım. Evet. Dikkatini dağıtacağız. Geçeceğiz. Ananı. O ağlayan kim acaba? Aha. Güzel. Ama mermi yok. Dayıyı dodge'layıp sırtına indirip elindeki bıçağı alıp hepsini birden biçsek olmuyor muydu ya? Elindeki şişeye sıkacaksın mı? O bir işe yarıyor mu? Bak işte onu fırlattırma da. Gerçi bu ekranları göstermek için bilerek yapıyordu. <laughs> Ölüm ekranı mı bu da? Ha. Cam basma animasyonları falan. O ablamızın derdi ne ki acaba? Eee? <laughs> Yüksek tona çıkmaya çalışıyor bir de. Çok iyi ya. Büyük ihtimal oranın sanatçısı falandı. Ablamı da helak ettiler böyle. He. Yok abi, R beş ile başlamadık ya. Resident Evil dokuz videosu bu. Yeni video paylaşıldı. Gameplay videosu. <clears throat> Bunlar ne konuşuyor? Oo. Direkt gözüne saplıyor. Çok iyi. <clears throat> Abi grafikler çok iyi de şu an videodan böyle o kadar belli olmuyor. Bundan daha iyi yani, emin ol. Bir yerde ısıracak mı? Ananı, o ne? Düş. Otelin, otelin sahibi geldi. Yemiş yemiş sıçmamış. <laughs> O ne oğlum, onu tabancayla yok edemezsin. O pompalıya bile hayır demez yani. <clears throat> Bu sistem çok değişik ve güzel olmuş. Benim hoşuma gitti açıkçası. Kaç dolar? Abi pre, neydi? Premium değil de ne bir şey. Deluxe Edition'ı altmış dolar. İşte buna biriktiriyorum ya ben. Alacağım. Sırf bir tane kostüm var, onun için altmış dolarlık alacağım.
Ha bak bu sistemi de şeyde Showcase'de göstermişlerdi. Bundan bir önceki video bir hafta falan oldu herhalde yayınlanalı. Ee, aşırı enjekte ediyor zombileri ve patlatıyor. Büyük ihtimal o şişman dayıyı da bir şekilde stunlatıp ya da arkasına geçip böyle patlatacağız. Yoksa şey yapıyor. Neydi onun adı? Tabanca mabanca işlemez. Bu arada bıçak değil abi, yok elimizdeki şey şırınga. Aşırı enje- enfekte ediyor. Öldürdüklerinden topladığı şeyleri, örnekleri biriktiriyor biriktiriyor. Toplayınca ilaç elde edip şak bunlara geçiriyor. Kasa sistemi var. Gayet güzel. sekiz bar item toplayabileceğiz. Aha, Leon'a geçtik. <clears throat> O, o kadar kana rağmen kadının tişörtünün bembeyaz olmaz. Abi kaliteli marka ya. Şeyle yıkanmış. Leon Reis ya. Aha geldi. Ha tamam, bunu bununla öldüreceğiz o zaman. <laughs> Bu ne lan, üç vuruş öldü mü bu? Ha yok tamam.
Felt that one, huh?
<laughs> Dayı sığmıyor, çok iyi. Lan lan öleceksin. <laughs> Çok iyi ya. Ben bu boss'u sevdim. Zero gibi. Ne konuda? <laughs> Reis artık zombi sürüyor ya. Ata biner gibi biniyor adamlara. Çok iyi ya. Grafikleri iyi de oyun mantığı sarmıyor artık. Abi bu oyunda hiçbir oyunda yapmadıkları gibi bir şey yaptılar. Nasıl diyeyim, Grace'le gerçekten böyle peşinde biri ovalarcasına böyle korku ve aksiyonu, aman aksiyon nereden çıktı, gerilimi hissettirecekler. Leon'da da direkt Resident Evil dört gibi çatışma, zombi patlatmaca, keyif, aksiyon, oradan oraya uçma kaçma. Reis işi artık şova döküyor. Mükemmel ya. Bu oyunu bekliyorum ya. Bu oyunu kesinlikle oynamam lazım benim. Ölmez de sağ kalırsak bir zombi şeysi Gerçekte de olmazsa. <laughs> Güzel güzel. Gameplay'i beğendim bu arada. O Grace'teki çaresizliği harbiden hissettiriyor bu. O şeyleri bulmaca çözmek için akıl oyunları yapman gerektiğini, nereden nasıl dodge'layarak geçerim falan. Bunları düşünmek gerekiyor. Onu çok iyi hissettirmişler bence. Tabi oynarken onu iyice anlayacağız da. Şimdiye kadarki izlenilenlerden bile yani belli oluyor.
Go.